Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle uzun yetiştiriciliğinde önemli bir konu olan kivi budaması hakkında konuşacağız. Bu videoda budamanın önemini, hangi dönemde yapılması gerektiğini ve doğru bir şekilde nasıl yapılacağını detaylı bir şekilde ele alacağız. Öncelikle kivi budamasının neden önemli olduğunu açıklayacağım. Daha sonra budamanın hangi dönemde yapılması gerektiği konusuna değineceğim. Son olarak doğru bir şekilde kivi budamasının nasıl yapılacağını adım adım göstereceğim. Bu videoyu izleyerek kivi budaması hakkında temel bilgilere sahip olacak ve kendi bahçenizdeki kivileri doğru bir şekilde budayabileceksiniz. Umarım bu video sizin için faydalı olur. İyi seyirler. Kiviler, lezzetli meyveleri ve sağlıklı özellikleriyle bilinen popüler bir meyve türüdür. Ancak, kivilerden en iyi verimi almak için doğru zamanda ve doğru şekilde budanmaları gerekir. Bu videoda kivilerin nasıl ve ne zaman budanması gerektiğini detaylı bir şekilde ele alacağız. Kivileri budamak, sağlıklı bir büyüme ve yüksek verim elde etmek için çok önemlidir. Budama, asagıdaki faydaları sağlar, hastalık ve zararlıların önlenmesi, budama, bitkinin havalanmasını ve güneş ışığı almasını sağlar. Bu da hastalık ve zararlıların oluşumunu engeller. Meyve kalitesinin artırılması, budama, bitkinin enerjisini daha az sayıda meyveye yönlendirir, bu da daha büyük ve daha kaliteli meyveler elde edilmesini sağlar. Bitkinin şeklinin kontrol edilmesi, budama, bitkinin şeklini kontrol ederek hasadı kolaylaştırır ve bitkinin daha düzenli büyümesini sağlar. Kiviler, genellikle kış sonu veya ilkbahar başında budanır. Ancak, budama dönemi bölgenin iklimine göre değişebilir. Kuzey İtalya, Kuzey İtalya'da, kiviler genellikle Şubat sonu veya Mart başında budanır. Orta İtalya, Orta İtalya'da, kiviler genellikle Mart ortası veya sonu budanır. Güney İtalya, Güney İtalya'da, kiviler genellikle Nisan başında veya ortasında budanır. Kivileri budarken asagıdaki adımları izleyin, budama aletlerini hazırlayın, budama makası, testere ve eldiven gibi gerekli aletleri hazırlayın. Aletlerin keskin ve temiz olduğundan emin olun. Bitkiyi inceleyin, bitkinin genel durumunu inceleyin ve budama yapılacak dalları belirleyin. Ana dalları budayın, ana dalları bitkinin yüksekliğine ve şekline göre budayın. Fazla uzun veya zayıf dalları kesin. Yan dalları budayın, yan dalları, ana dallara göre daha kısa budayın. Meyve veren dalları 2-3 gozlu olarak budayın. Hastalıklı veya hasarlı dalları kesin, hastalıklı veya hasarlı dalları tamamen kesin. Budama yerlerini kapatın, budama yerlerini, mantar hastalıklarına karşı korumak için budama macunu ile kapatın. Kivileri doğru zamanda ve doğru şekilde budamak, sağlıklı bir büyüme ve yüksek verim elde etmek için çok önemlidir.
Bu videoda kivilerin nasıl ve ne zaman budanması gerektiğini detaylı bir şekilde ele aldık. Budama işlemini dikkatli bir şekilde uygulayarak kivilerinizden en iyi verimi alabilirsiniz. Kivi pergola budaması. Pergola budaması, kivi bitkisinin büyümesini ve meyve vermesini kontrol etmek için önemlidir. Budama, ilkbahar sonu veya yaz başında yapılır. Budama sırasında, ana gövde üzerindeki yandalların UC veya 4 yaprak bırakılarak kesilmesi gerekir. Bu işlem, bitkinin daha fazla meyve vermesini sağlar. Kuru kivi budaması. Kuru kivi budaması, bitkinin sağlıklı kalmasını ve hastalıklardan korunmasını sağlar. Budama, kış sonu veya ilkbahar başında yapılır. Budama sırasında, olu, hastalıklı veya zayıf dallar kesilmelidir. Ayrıca bitkinin çok fazla gölge yapmasını önlemek için öce dallar da kesilebilir. Kivi yeşil budaması. Yeşil budama, bitkinin büyümesini ve meyve vermesini kontrol etmek için yapılır. Budama, yaz aylarında yapılır. Budama sırasında bitkinin çok fazla gölge yapmasını önlemek için yeni çıkan sürgünler kesilmelidir. Ayrıca meyvelerin daha büyük ve kaliteli olması için meyve salkımları seyreltilebilir. Budama sonrası bakım. Budama sonrası, bitkinin sulanması ve gübrelenmesi gerekir. Ayrıca bitkinin hastalıklardan korunması için ilaçlama yapılabilir. Ek bilgiler: Kivi budaması hakkında daha detaylı bilgi almak için internette arama yapabilir veya bir bahçıvanla görüşebilirsiniz. Budama sırasında doğru aletleri kullanmanız önemlidir. Budama yaparken, bitkinin sağlıklı kalmasını ve hastalıklardan korunmasını sağlamanız gerekir. Sonuç: Kivi budaması, bitkinin büyümesini ve meyve vermesini kontrol etmek için önemlidir. Budama, doğru zamanda ve doğru şekilde yapıldığında, bitkinin sağlıklı kalmasını ve daha fazla meyve vermesini sağlar.